Bu seçim sisteminde bir sürü kaygılar taşıyor halk. Biz halkın arasına indiğimizden yine oylarımızın çalınacağını mı, yine biz nasıl bu sandıkları koruyacağımızı, işte neden bunlarla nasıl baş edeceklerini sürekli bize soruyorlar. Çünkü AK Parti sisteminin sürekli bu hilelerle uğraştığı için sandıkları değiştirdiği, oyları başka yere attığı, ölen insanları kayıta düşürmeyip yerine oy kullandığı, adreslerde fazla insan gösterdiği, bunların tüm kaygılarını halk taşıyor, soruyorlar. Diyorlar ki bunlar her seferinde bunu yaptılar, trafolara kedi girmesi, bilmem ne yapması, sürekli bu soruları bize soruyorlar. Ama biz de halkımıza diyoruz ki Yeşil Sol kitlesi bilinçlidir, örgütlüdür, sandıklarına sahip çıkacak, çıkacaktır ve böyle tüm hilelerine, hurdalarıyla baş edeceklerini söylüyoruz. Çünkü AK Parti sisteminin sürekli her şeyi hileyle yaptığı için insanların hala hiçbir güveni kalmamıştır. Sürekli kaygı yaşıyorlar. Ama bizim de Yeşil Sol olarak aldığımız önlemler, güvenler, güvenlikler vardır. Ee, H D P olarak giremediğimiz için sandık şeylerimiz boşa çıktı. Sandık görevlilerimiz. Onun için müşahit verebiliyoruz. Tüm halkımız da bilinçli olduğu için oyuna sahip çıkacağına inanıyoruz. Oylarının tümünü sahip çıkarak, o günden itibaren sandıklarına sahip çıkarak, oylarına sahip çıkarak, bekleyerek, seçim kurullarının önünde gidip bekleyip, ıslak şeyli imzalı sonuçlarını alarak ve orada ayrılmayarak en iyi sonuçların, en son sonuçların verilerek beklemesini tüm halkımız buna örgütlüdür ve bunun da yerine getireceğine inanıyorum. Malatya seçmeninin zaten beş yüz seksen iki bin olduğunu, bunun şu anda görünürde işte hani devlet zaten net bir sonuç vermedi. Ne göç edenlerden bir sonucunu verdi, ne enkaz altında kalanlardan hiçbir net sonuç alamadılar. Ve gündeme geldiğinde de hepsi kaçamak sorunlarına kaçamak cevaplar verdiler. Şu anda Malatya halkının kaç tane kaybı var, ne kadar insan göç etmiş, ne kadar oyunu oraya almış, ne kadar tekrar adresi burada kalmış. Bunların hiç net bir bilgisi yoktur. Çünkü bunu sistem doğru vermiyor.
İnsanların kaygıları da diyorlar ki bu net sistemde doğrular vermedikleri için veri tabanından can kaybı olan insanların yerine oy kullanılacağını bu kaygıyı taşıyarak soruyorlar. Ve bu kaygı herkes için de geçerli. Çünkü adreslerde, hanelerde bir sürü insan sayısı gözüküyor, bir sürü şey gözüküyor ama bu insanların nerede olduğu belli değil. Bizim de halkımıza çağrımız. Lütfen herkes oyu neredeyse götürmediyse gelsin Malatya'da oyunu kullansın. Eğer gelemeyecek insanlar için bir sürü e, şeyler oluşturuyoruz. E, onlara ulaşım, e, tekrar taşıyıp gelip oylarını kullanması için.